Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir videoyla karşınızdayım. Biliyorum uzun bir aradan sonra tekrar yeni bir video çekiyorum. Bu arada arkadaşlar 5 haftadır video çekmiyorum, yani büyük ihtimalle öyle. Ki öyle değilse <laughs> affedersiniz. Arkadaşlar arkadan arka sokakların şey geliyor. Babam onu izliyor da. Her neyse. Arkadaşlar şu anda odamda çekemiyorum bu videoyu. Çünkü kardeşim orada ödev yapıyor. Biliyorum arkadaşlar, ben aslında 8. sınıfa falan gitmiyorum. 4. sınıfım, fakat ailem böyle çok fazla iPad'e bakamıyorum falan. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Hiç yorum yazmıyorsunuz. Çok mu kötü video çekiyorum acaba diye düşünmeye başladım. Gerçi biraz kötü video çekiyor olabilirim. Bu konuda özür dilerim. Arkadaşlar bugün size yeni aldığım şeyleri göstereceğim. Ve bir de duyurum olacak. Duyurum arkadaşlar, 15 tatile kadar sadece bu iki minişi göreceksiniz. Ve genelde minişle video çekmeyeceğim. Ve ben babamın YouTube'unu kullanıyorum arkadaşlar. Bu yüzden beni de takip edin. Ben de bir miniş kanalı olacağım 15 tatilde. Arkadaşlar 15 tatile kadar minişlerim yok ama bunlarla idare etmeye çalışacağız artık. Ne yapalım? Ailem öyle rica ediyor ve etüte gidiyorum. Bu yüzden pek fazla video çekemiyorum arkadaşlar. Bu iki minişi de zaten daha yeni annem verdi. Annem böyle oyuncakları çok sevmez. Özellikle de minişleri hiç sevmez ama böyle benim isteğim üzerine sevmeye başladı o da. Neyse lafı uzatmayalım. Gene dediğim gibi 15 saate kadar minişlerim olmayacak ama bunlarla idare edeceğiz. Ve bugün yine aldığım iki tane okulların açıldığından dolayı iki tane yeni şey aldım. Onları göstereceğim. Aslında ben almadım. Annem bana hediye aldı. Kardeşimle de aldık da kardeşim istemiyor göstermemi. Her neyse başlayalım. Evet arkadaşlar, bir tane böyle mor Faber-Castell'in bir kalem tıraşı. Bir tane de şöyle mor. İlk önce kalemden başlayayım arkadaşlar. Böyle tam olarak gözüküyor mu bilmiyorum. Böyle acayip şey siyahlar içinde çiçek desenleri olan mavi renkli bir kalem. Ben mavi renge bayılırım. Şurada bir tane mavi silgisi var. Şu şekilde. Faber-Castell'in ürünlerine bayılıyorum arkadaşlar. Özellikle kurşun kalemlerine. Bir tane de şöyle mor noktanı. Böyle gri noktalar var. O şekilde böyle kalem tıraş var. Ve arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Ve ikinci bir duyuru daha yapmam gerekirse yarın bir cici bici videosu yükleyebilirim arkadaşlar. Çünkü yarın cici bici alacağız. Cici bicileri biliyorum siz de çok seviyorsunuz ama sadece bir sepet alacağız. Çünkü bir tanesi 13 lira arkadaşlar burada. Gerçi bizim eski olduğumuz ülkeden şehir Şehirden daha pahalı. Kafam karıştı. Karman çorman salata gibi şu anda. Kafam karıştı. Her neyse. Eski şeylerden daha şey. Eskiden bu ben en son birinci seri cicibicileri şimdi gördüm. 25 lira arkadaşlar tanesi. O kadar şey olduğundan içinden de iki tane cicibici çıktığından bu yüzden bir tane sepet almaya karar verdik. Ve Tumbik abla senin videolarına bayılıyorum arkadaşlar. Bu videom da bu kadardı. Umarım yorum yazarsınız, beğenirsiniz ve lütfen abone olun. Kimin abone olduğunu bilmiyorum ama abone olan kişilere çok teşekkür ederim. Şimdi 2 abonem var arkadaşlar. Eğer 20-30 abone olursak onun bir partisini de vermeyi düşünüyorum. 30 aboneyi eğer yılbaşı ya da 15 tatile kadar yaparsak tabii ki de arkadaşlar çok mutlu olacağım. Çok iyi olacak ve annem de minişlerimi verecek. Ve arkadaşlar elimde görmüş olduğunuz ojeler ise ismi French. Video çekip yükleyeceğim. French, hadi görüşürüz.